Umut Akyürek hanımefendi kişiliğiyle tanıdığımız, etliye sütlüye karışmayan, magazin figürü olmayan, magazine malzeme olmayan çok değerli bir Türk sanat müziği sanatçısıdır. Ama enteresan bir şekilde Hadise'nin dansının, o iki bin yirmi üç dansının altına icrai sanat eğiliyor ah ah diye yazmış ve topa tutmuş hemen onu e, Hadise'nin fanları ve takipçileri. Şöyle demişler, Hadise'nin bir takipçisi demiş ki Hadise doğal güzel, Umut Akyürek estetikli güzel, aradaki fark bu demiş. Umut da cevap vermiş, güleceğim hiç güleceğim yoktu demiş. Ee, gerçekten de yani o da estetikli aslına bakarsan. Hadise'nin takipçisi yine pardon siz ne iş yapıyorsunuz demiş. Umut da işsizim ben demiş. Gerçekten Umut'a da yakışmadı böyle polemiklerin içerisine girip onlara cevap vermesi onun ağırlığındaki bir sanatçıya. Enteresandır. Hadise'nin fanı gene demiş ki kim ne isterse yapar, siz kimdiniz Allah aşkına, sizi kim tanıyor ya bir gidin. Yıldız Tilbe gibi, Tarkan gibi büyük sanatçılara da laf atıyorsunuz. Bu